Herkese Bilim Teknoloji'de bu hafta. Amerika Birleşik Devletleri'nin yüksek teknolojiye sahip çiplerin Çin'e satışına getirdiği kısıtlamalar Çin'in yüksek teknoloji atağına karşı bir tepki olarak ortaya çıkıyor. Çin kaynaklarının önemli bir kısmını süper bilgi işlem yeteneklerinin geliştirilmesine aktarmış durumda ve 2030'a kadar yapay zeka alanında dünya lideri olmayı hedefliyor. Yapay zeka teknolojilerinin hızla ilerlemesiyle birlikte bilgisayar çipleri üretimi için küresel bir teknoloji yarışı yaşanıyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e yüksek kaliteli bilgisayar çiplerinin satışına getirdiği yasaklar Çin'deki araştırmacıların Amerika Birleşik Devletleri'ndeki meslektaşlarından geri kalabilecekleri endişesini doğurmakta. Bu kısıtlamalar ABD'nin Çin'e çip ihracatını yasaklaması ve belirli teknoloji satışının sınırlandırılması gibi önlemleri içermekte. Örneğin 300 teraflop işlem hızının üzerine çalışabilen çiplerin Çin'e satışı yasaklanmış durumda. Ayrıca bu tür çipleri üretmek için kullanılabilecek son teknoloji üretim ekipmanlarının satışı da sınırlandırılmış. Bu kısıtlamaların arkasında Çin'in yüksek teknoloji atağının yanı sıra askeri modernizasyonu destekleme hedefi de bulunuyor. Çin, ABD menşeli büyük çip firmalarından çip alamadığı için kendi yüksek bilgi işlem gücüne sahip çipleri yalnızca kendi ülkesinde üretebilir durumda. Ancak Çin'in hali hazırda Amerika Birleşik Devletleri'nin gerisinde olduğunu belirten uzmanlar bu durumun ülke arasındaki ticari savaşı kızıştırabileceğini ve Çin'in ABD'yi yakalamak için çaba gösterebileceğini ifade ediyorlar. Öte yandan Hindistan da çip üretiminde önemli bir oyuncu olma potansiyeli görülüyor. Ve Başbakan Narendra Modi ülkenin bu alanda dünya lideri olması için hedefler belirlemekte.
Microsoft geçen hafta yaptığı etkinlikte dizüstü bilgisayarı Surface için sektördeki rekabeti ateşlendirecek devrimsel yenilikler duyurdu. Surface dizüstü bilgisayarlarda alışagelmiş Intel veya AMD işlemcileri kullanmıyorlar. M tabanlı Qualcomm işlemcileri kullanmaya başladılar. Apple 2020 yılında devrim niteliğinde M1 çiplerini piyasaya sürdü ve iddialı pil ömürleri, prizden uzak yüksek performans, sessiz çalışması gibi birçok özellikle Apple dizüstü bilgisayarları sektörde neredeyse rakipsiz kaldı. Microsoft bu gelişmeleri yakından takip edenlerdendi. Çünkü donanımlar Apple kadar iyi olamazsa kendi işletim sistemi satışları düşecekti. Bu yüzden Qualcomm işbirliği ile kendi M tabanlı çiplerini duyurdular. Etkinlikteki iddialara göre Snapdragon X Elite adı verilen çipler son nesil MacBook Air'den %20 daha fazla pil ömrü, çoklu çekirdekli işlemlerde %58, tek çekirdekli işlemlerde %23 daha yüksek performans sergileyecek. Önümüzdeki yıllarda diğer markalardan kendi M tabanlı çiplerini yapmasını bekleyebiliriz. Bu tür rekabetler biz tüketiciler için her zaman olumlu sonuçlar getirir.
NASA ayda tren yolculuğunu gerçekleştirmek için sonunda önemli bir adım attı. Float adı verilen bir proje üzerinde çalışmaya başlayan NASA bu projeyle gelecekte ayda güvenilir bir otonom taşıma sistemi mümkün kılmayı hedefliyor. Proje, aydan çıkarılan kaynakların taşınması için dayanıklı ve uzun ömürlü robotik bir taşıma sistemi geliştirmeyi amaçlıyor.
Bu proje NASA'nın gelecekteki uzay araştırmaları için geliştirdiği yenilikçi gelişmiş kavramlar programının ikinci aşamasına taşındı. Ay yüzeyinde açılabilen esnek raylar üzerinde çalışılarak sabit raylar kullanılmayacak ve raylar istenildiğinde kolayca taşınabilecek. Proje Ay üssünün günlük operasyonları için kritik bir öneme sahip olacak ve inşaat süresi kısaltılmaya amaçlanıyor. Projede pist üzerinde havalanan bir dizi manyetik robot kullanılacak ve pist bu robotları hedefe itmek için elektromanyetik itme gücü üretecek. Float projesi Ay'da otonom olarak çalışacak ve zorlu ay ortamında güvenilir taşıma sağlayacak bir sistem olarak öne çıkıyor. Herkese Bilim Teknoloji'de bu haftalık bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizle paylaşmayı unutmayın. Lütfen de çekinmeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bilimle kalın.